Efendim herkese merhabalar. Ne Biliiim Enstitüsü olarak bilime meydan okumaya devam ediyoruz. Şimdi kös kös oturan profesörler düşünsün. Yeni eğitim başlıklarımız geldi. Makyöz ilişki terapisti. Fare suratlı, her yeri yapılı, aldatılmış, ilişkileri hüsranla bitmiş yeni eğitmenlerle size makyaj yapmayı öğreteceğiz. Toksik sevgili mi, uyuz etmek mi, tiksinsin mi istiyorsun? Adamlara ayrı gaz, kadınlara ayrı. Pazardan aldığımız makyaj malzemelerini orasına burasına çalıp size akıl vererek sertifikalandıracağız. Bio çeşitli enerji uzmanlığı. Doğadaki türler, hayvanlar, bitkiler yok oldu. Bizler de insan çeşitliliğini azaltmak için uzaktan, yakından, muhtevi alanlardan size enerji gönderecek eğitimler tasarladık. Voltajı seçin, frekansı verin, havaleyi de yapın. Kısa süre içinde trafo gibi dinç olacaksınız. Efendim çok talep geliyor. Motivasyon şantörü. Tek başına motivasyon videosu olur mu? Bir Hans Zimmer çalsın, üzerine apır sapır motivasyon konuşmaları yapılsın. Dışarıdaki örnekler sadece konuşuyor. Biz içine piyano dersini de koyduk. Aynı anda piyanist şantör gibi hem çalıyorsunuz hem de hayatının başrolü olmak ister misiniz diye üfür bilgi veriyorsunuz. Bilimden uzak, safsatayla taçlanmış yeni eğitimler için sizleri de enstitümüze bekliyoruz efendim.